Çağlayan cinayetinde çok yönlü soruşturmalar devam ediyor. Aileyi tehdit soruşturmasında dün itibariyle Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla bir kişi daha Şanlıurfa'da gözaltına alınmıştı. Gece saatlerinde SEGBİS aracılığıyla Bakırköy Cumhuriyet Savcılığına e, ifadesini verdi ve çıkarıldığı mahkeme tarafından o kişi de tutuklandı. Böylelikle aileyi tehdit soruşturmasında tutuklananların sayısı altıya yükseldi. Ne olmuştu hatırlatmak isterim. on dört Ocak'ta on yedi yaşındaki Atlas e, Çağlayan kafede otururken yan baktın tartışması sonucunda bıçaklı saldırıya uğramıştı ve kaldırıldığı hastanede yaşama veda etmişti ve e, suç görüntülerle sabitti. Bu cinayetin hemen ardından da bir kişi kasten öldürme suçundan tutuklanmıştı. Olayın ardından aileye tehdit mesajları gelmeye başlamıştı ve Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın sürdürdüğü soruşturmalar kapsamında da aileyi tehdit eden toplamda altı kişi bugüne kadar tutuklandı.
Diyarbakır'da sekiz gün önce kaybolan